Seni öldüreceğim Kate. Yapamazsın. Vay canına, ne çanta. Vay canına, bu bir boya patlaması.
Oh.
Çok heyecanlıyım.
Whoa! Wow! Oh my
İçeride bir sürü oje var. Harika bir manikür yapma zamanı.
Huh? Yeah!
Suzy, sarı sana yakışacak.
Oh!
Mükemmel resmen. Ne yaptın sen? Böyle pençelere ihtiyacım yok. Acaba şimdi kapağı kaldırabilecek misin? Bu çok zor. Ama öylece pes etmeyeceğim. Bir fikrim var. Acıtıyor. O aptal tırnaklardan kurtulacağım. Özgürlük. Çikolatalı çanta. Süper. Acilen açmamız gerekiyor. Bir ısırık daha iyi olur mu?
Uh-huh.
Bu harika bir fikir Kate.
Oh.
Çikolata çok lezzetli görünüyor. Burada bir şey var. Bunlar tatlı ojeler. Hadi tırnaklarını boyayalım. Şimdi telafi edeceğim. Hazır. Korkunç. Özür dilerim, senden intikam almak zorundaydım. Ve şimdi ne yapacağım? Tabii ya, yiyebilirim ben. Böyle bir manikürü sevdim. Başlıyorum. Vay canına, ne havalı bir ayakkabı.
Mm.
Bak, renkli şekerlerle süslenmiş.
Oh.
Çikolata çeşmesi. Bu gerçek bir mucize. O çok güzel. Ayrıca çok lezzetli. Ben de gerçekten denemek istiyorum.
Ah.
Bu ilahi.
Hmm. Seni çok kıskanıyorum. Parmaklarını yersin. Çikolata yeme zamanı. Şimdi kıskançlıktan öleceğim. Bu kadar şanslı olmak benim suçum değil. Ben de. Bu ayakkabılar harika görünüyor. Ne yazık ki zamanım bitiyor. Neyse, sonunda bol bol yiyeceğim. Yüzü kes şunu. Benim sıram. Bak ne kadar güzeller. Onları denemeliyiz. Çek ayaklarını buradan.
Wow.
İtiraf et, sen de aynısını isterdin. Ne kıyafet. İçinde bir kraliçe gibi görünüyorum. Oh hayır, şimdi saat tam on iki olacak.
Oh.
Kek bal kabağına dönüştü. Hey, burada birisi var mı? Birlikte açalım. Rujlar süper. Çok güzel kokuyorlar. Görünüşe göre yiyebiliriz. Kesinlikle bu çikolata. Bayıldım resmen. Ama pek iyi görünmüyorsun. Ay, şimdi dişlerimi fırçalayacağım.
Aha.
Bunların hepsi tek bir şey ifade ediyor. Rujlarım gerçek. Şimdi güzellik yapacağım. Hazır. Kate, bu öpücük senin için. Bunu neden yaptın? Tabii ki şekerlerini almak için. Bir sürü ya. Gözlerimi alamıyorum. Dur, bu hiç adil değil. Onlar benim. Of ya, hiçbir şeyim kalmadı. Tarak fena değil. Umarım çikolatadan.
Wow!
Benimki çok daha güzel görünüyor. Görünüşe göre yanılmışsın. Yenilebilir tarak bende.
Mm. Mm.
Ne şans ama, tebrikler. Onu iyice tatmak istiyorum.
Mm.
Hadi ya, bu arada kendime şık bir saç modeli yapacağım.
İyi iş çıkardım. Sana çok yakışıyor. Ben de öyle istiyorum. Senin neyin var Kate? Neden gülüyorsun Suzy? Oh hayır, krema gibi görünüyor. Bundan hoşlanmıyorum. Şimdi her şeyi temizleyeceğim. Komik bir şey görmüyorum. Al bakalım. İşte bu da pastanın üzerindeki püf nokta. Artık o senin. Neden? Bana gülmene gerek yoktu. Ne tatlı bir domuzcuk. Vay canına. Bende ilginç bir şey var. Bu gençleştirici bir maske. Ne kadar etkili olduğunu kontrol edelim. Bu arada içinde bir domuza benziyorum. Komik. Bu şey daha iyi sonuçlar elde etmeme yardımcı olacak. Benim de maskeme işe yaraması zamanı. Vay canına. Şimdi geriye kalanı alacağım. Çok iyi ya. Aa, ellerim yeşile döndü. Deli gibi bağırmayı kes. Söylemesi kolay. Sen benim gibi Shrek'e benzemiyorsun. Artık o maskeye ihtiyacın olmadığına göre onu kendim alacağım. Eminim tadı çok güzel.
Oh.
Onu yemem gerektiğini nasıl tahmin edemedim?
Here we
Çok güzel bir kutu. İçinde ne olduğunu merak ediyorum. İyi ki her şeyi hemen anladım.
Wow!
Bilekliğin ne kadar güzel olduğuna bak. Evet, o harika. Yüzüğü nasıl buldun? Kabul et, bu harika. Şeyler şüpheli bir şekilde tatlı kokuyor. Bence yiyebilirim. Bakma bana. Hiçbir şeyden pişman değilim.
Ne güzel bir balon. Bu çok komikti. Yani yüzüğü de yiyebilirim.
Mm.
Kutumda ne olduğunu öğrenmek zamanı. Takılar mı? Olamaz.
Aww.
Ne kadar tatlılar. Evet, bayağı güzel.
Oh.
Hepsi bu değil. Burada bir yüzük de var. Ya bunu bana gerçek bir prens verdiyse?
My princess.
Beni fethettin Suzy.
Will you marry me?
Hey, kendine gel. Pekala. Kaba yöntemler kullanmamız gerekecek. İşte bu başka bir şey.
Oh.
Her şeyi mahvettin. Kontur. Vay canına, bu bir allık fırçası. Sende de var. Bakalım burada ne var? Bu benim rengime uymuyor. Kate, seninkini alabilir miyim? Pekala, tamam. Tam gereken. Eminim bu parıltılar bana uyacaklar.
Oh.
Komik olan ne? Korkarım bu yemek içindi. Hmm, nefis.
Mm. Mm.
Her şeyi karıştırdım. Tamam ya. Yine de harikaydı. Vay canına. Kocaman bir pasta ve bir de çikolata çeşmesi. Sen de kocaman ama ben de sadece küçücük. Tabii ki, çünkü ben daha zenginim. O yüzden pastam da daha büyük olmalı. Keşke çeşmeyi de daha iyi hale getirseydim. Şimdi tam isabet. Vay canına, altın çikolatalı çeşme. Şimdi hiç utanılacak bir şey yok. Geriye kalan tek şey çikolatayı pastaya dökmek. Ne yapıyor? Sadece bu kırılbay çikolataya dökmeliyim. Sonra pastanın her tarafına kendi dağılır. Eğlenceli. Bunu şimdi yapacağım. Son bir dokunuş kaldı.
Ne güzel, hayranım resmen. Tabii ki, çünkü dokunduğum her şey güzelleşiyor. Tadı da aynı. Tadı mucize. Bu harika. O kadar lezzetli ki duramam. Ama gerçekten iyi yemiyorsun. Önemli olan lezzet olmasıdır. Sen neden oturuyorsun? Ye. Tamam. Benim kekim çok lezzetli olmalı. Ama üzerine çikolata koyarsanız kesinlikle daha iyi olur. Şimdi bu sade bir kek değil. Altın çikolatalı bir kek. Ama çok küçük. <laughs> Benim cupcake'imi mi aşağılıyorsun?
What?
İntikam geliyor. Ah sen. Şimdi göreceksin.
Uh-oh.
Eldiven işe yaramadı. Hmm, pasta gerçekten de lezzetli. E, ben ne demiştim? Tatlılar nerede? Vay canına, altın popit. İşte bu, evet. Çok pahalı ve çok büyük. Ama bende ucuz küçük bir popit var. Bununla oynamak bile eğlenceli değil. Yine de şunu tıklamak eğlenceli. Hayır, sen benim havalı popitimi nasıl tıkladığıma bak. Anlamadım. Bu da ne böyle? Neden burada bir delik var? Popit pahalı ama çok kalitesiz. Hayır, çok güzel kokuyor. O yenilebilir. Vay be, ne kadar güzel. Çikolata eklersek daha da iyi olur. Vay be, ben de öylesini istiyorum. Ne kadar güzel olduğuna bak. Hayatımda hiç bu kadar lezzetli bir şey yemedim. Belki bana da verebilirsin. O kadar açım ki hepsini kendim yiyebilirim.
Ve bana böyle bir peçete verin. Belki benim de popit yenilebilir. Elastiğin tadı nasıl? Çok komik. Neyse, yenilebilir bir popiti kendim nasıl yapabilirdiğimi biliyorum. Neyin peşindesin? Şimdi göreceksin. Şimdi çikolatanın donması gerekiyor. Sadece üzerine üfle. İşte hazır. Kendiniz hazırladığınız çikolatalı popit. Güzel oldu ya. Popit lezzetli. Kahretsin, ben de istiyorum. Bu kadar küçük olmasaydı ya. Kimseye paylaşamam bile. Eh, ama dur, bir fikrim var. Alo, acilen bir sürü popite ihtiyacım var. Teşekkürler. Ne hızlı bu teslimat. İşte tutun. Kutuda ne olduğunu merak ediyorum. Evet, kutuda çok havalı bir şey var. Ve sadece havalı değil, leziz. Göster artık. Burada bir sürü popit var. Kendime bir sürü çikolatalı popit yapabilirim. Harika. Çok güzel. Keşke onlar benim olsa. Çok isterim ya. Evet ama hepsi benim. Ne kadar havalı. Bir sürü çikolata ve hepsi benim için. Hepsini çabucak halledeceğim. Bunu garanti ederim. Başlayalım.
Oh my God!
Hepsini yiyecek misin? Evet, hepsini.
What?
O kadar lezzetli ki her yerin çikolataya bulaştı. Ben sadece duramıyorum. Evet, senin bu kadar obur olduğunu bilmiyordum. İçeride bizi neyin beklediğini çabucak öğrenelim. Fena değil. Yeni iPhone. Beşinci iPhone'a ihtiyacım var. Oo, herhangi bir yemek sipariş edebiliriz. Bugün donat istemeliyim. İşte bu. Hayır, kek istiyorum. Hayır, kruvasan. Ayrıca marshmallow. Şimdi geriye kalan tek şey hepsini çikolatayla birleştirmek. Sadece ne kadar lezzetli göründüğüne bak. Böyle lezzetler olduğunda neden bir iPhone var? Ne kadar leziz. Hmm, marshmallow.
Çok güzel. Kek bitirdim. Bakalım sende ne varmış. Lütfen orada çok havalı bir şey olsun. Bu kadar mı? Bu gerçek bir telefon bile değil. Sadece karton. Evet, iPhone'a pek benzemiyor. Belki de ben de tatlı sipariş edebilirim. Ne? O kadar korkunç ki onu parmağımla deldim.
What?
Telefon değil, sadece bir çöp. Haklısın. Buna ihtiyacım yok. Bana bir şeyler ısmarlayabilir misin? Lütfen. Tamam.
Okay.
Süper, süper. Donat, hayal ettiğim gibi. Bu çok güzel. Suzy, benim kahramanımsın. Hepsi bu değil. Kruvasanları da severim. Bu yüzden teşekkürler. Özellikle çikolatayla. Çok iyiler. Evet, iyiler. Umarım bir sonraki yemeğe hazırsın. Sana bir şey sakladım. Sabırsızlıkla bekliyorum. Aa, düşüyorum. Sanırım abarttım biraz. Neyse, ben hayattayım. Kendini dışarıdan görmeliydin. Pislik. Kafamda saç yerine ahtapot mu? Harika, marmelat solucanlar. Onlara bayılıyorum. Vay canına. Solucanların benim eriştelerime bakarsak acınacak görünüyorlar. Hiç de bile. Solucanlarım çok güzel. Özellikle çikolatayla. Tamam, katılıyorum. Ben de solucan istiyorum. Herkes onları ister. Gerçekten çok güzel. Ve açıkça daha fazlasını istiyorum. Onları nasıl tarif edebileceğimi bile bilmiyorum. Ama bunlar kesinlikle yediğim en leziz marmelatlar. Ama dışarıdan iğrenç görünüyorlar. Umurumda değil. Önemli olan güzel olması. Tabağı neden yalıyorsun ki? Tek bir solucanı bile bırakamam. Hop, birini yakaladım. Kesinlikle giderdi. Sana söylüyorum, sürünüyorlar ama neyse onu yiyelim. Yok artık, kulaktan yiyecek misin? Bahse girerim ki yapacağım. Yedim. Oy, tamam, sen kazandın. Hem güzel hem de para kazandım. Neye bakıyorsun şimdi, senin sıran. Sabırsızlıkla bekliyorum.
Hayır, bu hiç mümkün değil. Bir çubuk ihtiyacım var. Erişte çok güzel olmalı. Şimdi bunu öğreneceğim. Ama bundan önce bir şey eklemeliyim. Biraz çikolata. Şimdi kesinlikle çok güzel. Hayır, hiç de güzel değil. Bu çok acı. Korkunç. Ellerimi sallıyorum. Bu yardımcı olmalı. Hayır, bana yardım edebilecek tek bir şey çikolata. Şimdi çok daha iyi. Harika.